Bize Ardahan'ı 3 kelimeyle anlatır mısın abi?
Vatanımız olması yetmiyor mu? Bakın coğrafyası sert, insanı mert bir toplumda yaşıyoruz. Bundan daha farklı bir şey olabilir mi?
Ardahan'ın karı, kışı, soğuğu meşhur, kazı.
Sizce abi?
Şu an ne söylesem boş.
Soğuktan.
Bu soğukta ne söyleyebilirim?
Yani
Donuyoruz.
Her şey bir bambaşka. Daha güzel. Yazı daha güzel.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Gülü seven dikenine katlanır.
Vallahi ben insanlarını çok seviyorum. İnsanları sıcak. Ondan sonra burada yaşamak insana huzur veriyor. Daha ne diyeyim? Çok soğuk memleket. Soğuğunu da çok seviyorum. Kazını, peynirini, yağını, en güzel peynir, kaz burada olur. Ardahan'da olur. Daha ne söyleyebilirim ki? Ardahan'ı çok seviyorum. Ve sizlere teşekkür ediyorum.
Kar, kaz, fedakar.
Size Ardahan'ı 3 kelimeyle anlatayım. Ardahan'ın en meşhur şeyleri kazı, kızı, buzu. Bu üç şey Ardahan'da meşhurdur.
Soğuk. Ardahan'ımızın yöresel lezzeti kazımız. Bir de neyini anlatayım. Bu kadar ya, başka da bir şeysi yoktur bence. Soğuk ve yöresel lezzeti kaz.
Bizi Ardahan'ı 3 kelimeyle anlatır mısın?
Ya buranın soğuğu, karı, kışı ünlüdür yani.
Ardahan'ın kazı meşhur, kışı meşhur, bir de peyniri meşhur.
Anlatalım. Birincisi soğuğu, soğuktan ziyade buzu. İkincisi kazı, üçüncüsü burası için hiçbir şey yapmayan buranın yerel insanı. Maalesef.
Kazı meşhurdur. Yani meşhur olarak. Ardahan yani nasıl anlatmak şeyle?
Yani doğasıyla güzel.
Doğasıyla güzel, evet. Havasıyla. Sadece soğuğu çok. Ama yine memleketimizi seviyoruz.
Vallahi kazı, karı, bir de Ardahan'ı, Serhat Ardahan'ı.
Ben burada öğrenciyim. Soğuktan, kardan, buzdan başka bir şey görmedim.
Ardahan üçü soğuk, kazeti, bir de Serhat Ardahan.
Kar, kış, kıyamet.
Sağ ol kral. Sana da soralım.
Valla kar tipi, buz, soğuk.
Efendim Ardahan'ımız özel, güzel ve soğuk.
Ardahan'ın neyi meşhurdur? Ardahan, kaz, kaşar bunlar.
Ardahan'ın karı, buzu, kazı meşhurdur. Çok güzel, temiz bir memlekettir. İnsanları huzurlu, tatlı. Yani artık yaşanacak bir yer ama sadece tek eksiği soğuk olması. Başka bir şey yok.
Yani şimdi tabii Ardahan güzel bir şehrimiz olduğu için üç kelimeye sığmayabilir ama ben yine de şöyle söyleyeyim. Soğuğumuz meşhur. İnsanlarımız gerçekten çok sıcakkanlı. Bir de Kafkasya'ya açılan kapısıdır Ardahan.
Üç kelime dediniz, 3 K harfiyle anlatayım. Kışı, kaşarı, kazı.
Teşekkür ederim.